İşte
Merhaba Cihangir.
biz et yapıyoruz.
Evet, saçta patlıcan kebabı yapıyoruz.
Bir de elinde vergi var.
Evet, köyde fırın bulamadık.
Hmm.
Yiğit de elleri bir tane vergi bulmuş.
Değişik bir patlıcan kebabı yapıyoruz.
Evet. İnşallah güzel olur.
Güzel olacak.
Bakın.
Keşfedilmemiş lezzetlerden bir tanesi.
Hmm, efsane.
Evet. Görüyorsunuz. Bu şekilde kapatıyoruz.
Aslında bunun üzerine de mi ateş koyulması gerek Hüseyin?
Yok, gerek yok. Bu şekilde buğunda pişiyor zaten.
Kapatınca buğulanıyor.
Evet, buğulanıyor. Daha güzel pişiyor gördüğünüz gibi. Biz köyde her zaman bu böyle bu şekilde pişiriyoruz.
Hmm,
Eskiden köyde elektrik mi vardı?
doğru söylüyorsun.
Bizim zamanımızda yoktu. Evet, inşallah pişince çok lezzetli vallahi, inan
Bir de pişince şey yaparız. Wow. Pişmeye başlamış.
yemeğe doyulmaz.
Efsane görünüyor gerçekten.
Evet. Sacın üzerinde. Şimdilik görüşürüz. Yemeğimiz de pişmiş. Söğütlü Karabacakların köyünden. Oh.
Oo, buharına bak.
İşte olay bu. Mis mis.
Efsane.
Artık bize afiyet olsun, ne yapalım. Herkes öğrensin bu lezzeti. Herkes yapsın.